Herkese kolay gelsin. Şirketlerimizdeki koçluk paylaşımlarımızda arama motorlarındaki en çok aranan kelime gruplarında, patronlarımızın ardı arkası gelmeyen beklentilerinde zaman zaman da imalat bölümünün daha aktif olarak kendilerine iş getirmelerini istediği bir birimimiz var biliyorsunuz. Satış birimi. Satış konusu önceki paylaşımlarımızdan da bildiğiniz gibi çok ama çok ciddi emek isteyen bir süreç. Bu süreçte müşteriyi tohumlamadan, ki artık buna biliyorsunuz pazarlama diyoruz, satışı kapatmaya kadar uzun ve meşakkatli bir zaman aralığı satışçı arkadaşlarımızı bekliyor ve hatta bununla da bitmiyor. Bazen satış sonrası ya da servis hizmetleri dediğimiz başka bir aşama daha var sırada. İşte tüm bu süreçleri daha ölçülebilir kılan, sistemde iz bırakarak kurumsal hafızaya hizmet eden, satışçı arkadaşlara hatırlatmada bulunarak onları sürekli satışa hazır tutan ve ürün bazlı ya da satışçı bazlı bazı analizler yapmanıza olanak sağlayan bir sistemden bahsediyoruz. Yani CRM kullanımını ya da diğer adıyla müşteri yönetim sistemini öneriyoruz sizlere. Bu sistemi kullanarak elde edeceğiniz raporlamalarla artık tüm ekibinizi, tüm ürünlerinizi ve tüm satış yapınızı değerlendirerek satışa dönük tüm faaliyetlerinizin yol ve yöntemini yeniden değerlendirme imkanına kavuşacaksınız. Deneyin, göreceksiniz. Bir sonraki paylaşımım şirket içi ödül sistemi konusunda olacak. Daha fazlası için Barış Hazer YouTube sayfasını takip edebilirsiniz. Hepimize mutlu çalışmalar.